Dönsün dönsün belli eder Ahmet abi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Akçakale işletmemizdeyiz. Buğday hasadı sonrası 50 dekar alanda soya ekimine başladık. Soya tohumuna bakteri uygulayarak tavlu toprağa soya ekimini gerçekleştiriyoruz. Baklagil bitkisi olan soyanın münavebede olması ve topraklarımızı koruma açısından önemli bir bitkidir. Daha az gübre kullanarak topraklarımızı korumuş olacağız. Baklagil bitkisi olan soyayı, nohutu, mercimeği, bu tür bitkileri çiftçilerimize münavebede kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Kasım Gülpınar'ın desteğiyle Tarımsal Hizmetler Dairesi olarak projelerimizi artırarak devam ediyoruz.